Ben doçent doktor Reşit Sevimli, İnönü Üniversitesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Hastamız Sevilay kızımızın bacağındaki tümörünü başarılı bir operasyon ile temizledik. Kızımız Sevilay epidermolizis bullosa, namı diğer sistemik lupus erythematosus, lupus hastalığı ya da halk arasında sıklıkla bildiğimiz kelebek hastalığına maruz kalmış bir kızımızdı. İki kardeş aslında. Kız kardeşinde yaralar mevcut ama herhangi bir kanser hikayesi yoktu. Fakat Sevilay kızımızın bacağında kanseri mevcuttu. Bu hastalığın üzerine binen bir kanser, doku kanseri. Kendisini dayanılmaz acılara sevk ettiği için üniversitemizde, kliniğimizde bacağındaki bu tümörünü başarılı bir operasyonla aldık. Kelebek hastalığı, kelebek kadar nadir olan çocuklarımızın aslında hastalığı. Bu çocuklarımız genetik olarak doğuştan otoimmün bir probleme maruz kaldıkları için sadece ortopedik anlamında değil, akciğer, böbrek, karaciğer gibi ve ortopedi anlamda da derilerinde, kol bacaklarında güneş yanıkları gibi sürekli şişlikler, yanıklar, sürekli deri bozukluklarıyla karşı karşıya kalan hassas, narin, kelebek kadar hassas, narin çocuklarımız. Üzerine bu çocuğumuza squamoz hücreli karsinom dediğimiz kanser binmişti hastalığın üzerine. Bu kızımızın tedavisini üniversitemizde başarılı bir ortopedik kanser cerrahisiyle sonlandırdık ve hastamızın yara bakımları için plastik bölümümüze devrettik. Orada da şu an yaraları inşallah fayda görür, tedavi alırsa sağlığına kavuşacak, kanserinden kurtulacak ve normal hayatına olabildiğince inşallah adapte olacak. Üniversitemiz ortopedi anlamında, ortopedik onkoloji anlamında son 10 yıldır birçok hastamıza hizmet verebilmekte. Hem onkoloji hastanemiz hem kliniğimizde yetişen değerli hocalarımız ve bizlerle bu tarz ameliyatlara imza atmaktayız ve hastalarımızı sağlığına kavuşturmak için üniversitemiz bünyesinde olabildiğince faaliyet göstermeye çalışmaktayız. Hastamız da şifa bulur inşallah. Yakınlarına ve kendisine, Sevilay kızımıza tekrar çok geçmiş olsun diyorum. Hastamızın bu kanseri ortalama 6 aydır mevcuttu. Birçok merkezde ellenmez dediği için ameliyat anlamında sıkıntı yaşanabileceği söz konusu olduğu için hastamız genellikle Birçok ameliyat merkezinden geri çevrilmiş durumda bize geldi. Değerlendirdik hastamızı, anestezi hocalarımızın da yoğun ilgi ve çabalarıyla başarılı bir anestezi uygulandıktan sonra ameliyatını yapabildik. Şu an ameliyatının birinci haftasında yarayla ilgili problemleri geriledi. Şu an tedavileri devam etmekte.
Merhaba, ben Sevilay Demirtaş, 26 yaşındayım. Malatya Doğanşehir ilçesinde yaşıyorum. Doğuştan epidermolizis bullosa hastasıyım. Bu yıl Ekim aylarında bir farklı rahatsızlıkla karşılaştım. Kanser hastalığıyla karşılaştım. Ameliyat olmam gerekiyordu. Bu yıl kanser rahatsızlığıyla karşılaştım. Birçok doktora gittim, birçok hastaneye gittim. Beni uyutamayacaklarını, ameliyat yapamayacaklarını, çekindiklerini, bu rahatsızlığın normal bir hastalar gibi olmadığını, daha doğrusu korktuklarını söylediler. Ta ki Reşit Hocam'la karşılaşana kadar, Reşit Hocam sağ olsun ameliyatımı yaptı, her şeyi göze aldı. Ne demişler? Bir kelebeğe dokun, bir gün değil her gün yaşasın. Çok sağ olun hocam.
Geçmiş olsun.
Ağrılarım yok. Sadece yani hafif ara sıra oluyor. O kadar. Pansumanlarım takip ediliyor. Öyle.